Teknik direktörümüz Ömer Erdoğan maçın değerlendirmesini yapacak. Buyursunlar.
Evet. Önemli bir galibiyet. Çok arzuladığımız, istediğimiz bir galibiyetti. Hem içeride oynamamızın bir avantajını bugün sahada oyuncularımız ilk dakikada itibaren rakibe çok bariz bir şekilde yansıttı. Her ikili mücadeleye çok inançlı, hırslı giren ve özellikle takım savunmasını çok iyi yaptık. Bugün 3. bölgede zaman zaman baskı uyguladık. Rakibi işte çıkışlarda hataya zorlayıp buradan çabuk pozisyona girmeye çalıştık. Ve bu doğrultuda girdiğimiz pozisyonlar ve attığımız golün bir tanesi de o şekilde oluştu. Onun dışında savunma kısmında biliyorduk. Özellikle savunma arkası Ahmet Musa'ya uzun yüksek top atıp savunma arkasına pozisyon arayacaklarını biliyorduk. Savunmamızı da ona göre hazırladık hafta içi. Oyuncularımız sağ olsun ilk dakikadan itibaren çok disiplinli bir şekilde sahada mücadele etti. Önemli, net bir galibiyet aldık. Seyircilerimizin desteğine de çok teşekkür ediyorum. Bugün özellikle hem bayan olarak hem de çocuk sayısı çok fazlaydı. Bundan sonraki maçlarda daha da çok seyirci bekliyoruz. Bu oyuncular özellikle daha çok tribün, daha çok kalabalık tribünler önünde oynamayı hak ediyor. Son maçlarda da çok gollü, pozisyonlu geçiyor. Yani gelen izleyiciler de eminim burada keyif alıyordur. Dediğim gibi oyuncularıma bu verdikleri mücadele ve emek için çok teşekkür ediyorum.
Sorumuz yoksa teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.